Yapay zeka, geleceğin gizemi ve potansiyeli. Yapay zeka ise, insan yapımı bir bilgisayar sistemi veya programın, insan benzeri düşünme ve öğrenme yeteneklerini taklit etmeye çalışan bir alanıdır. İnsanların düşünme şeklini, dil bilgisini, karar verme süreçlerini ve problemleri çözme yeteneklerini simüle etmek amacıyla geliştirilen bu teknoloji, son yıllarda büyük bir ilgi ve popülarite kazanmıştır. Uzun bir tarihe sahip olmasına rağmen, teknolojik gelişmeler sayesinde son yıllarda önemli bir ilerleme kaydetmiştir. Makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi algoritmalar, yapay zekanın temelini oluşturur. Bu algoritmalar, büyük veri kümelerini analiz ederek desenleri tanımlama, karar verme ve öngörü oluşturma gibi karmaşık görevleri yerine getirmek için kullanılır. Yapay zekanın potansiyeli oldukça geniştir. Sağlık sektöründen eğitim ve ulaşıma kadar birçok alanda büyük bir değişim ve gelişim sağlayabilir. Örneğin, tıp alanında yapay zeka hastalıkların erken teşhisini yaparak tedavi başarı oranlarını artırabilir. Otomasyon ve robotik alanlarında yapay zeka, iş gücünü verimli ve güvenli bir şekilde yönetebilir. Tarım sektöründe akıllı tarım teknolojileri, üretim miktarını ve kalitesini artırabilir. Ayrıca, doğal afetler gibi acil durumlarda da yapay zeka, hızlı ve etkili müdahale imkanı sağlayarak can kaybını ve hasarı edebilir. Ancak yapay zekanın hızlı bir şekilde gelişmesi bazı etik ve güvenlik sorunlarını da beraberinde getiriyor. Özellikle kişisel gizlilik ve veri güvenliği konuları, yapay zeka teknolojisinin kullanımı ile ilgili önemli tartışma konularıdır. Yapay zekanın algoritmalarının toplumda önyargı ve ayrımcılığa yol açabilecek şekilde eğitildiği de bir diğer endişe kaynağıdır. Bu nedenle yapay zekanın geliştirilmesi ve kullanılması aşamasında etik kuralların sıkı bir şekilde uygulanması ve insanların haklarının korunması büyük önem taşır. Yapay zekanın potansiyeli ne kadar büyük olursa olsun, insana zarar vermekten kaçınmalı ve toplumun genel refahını artırmak için kullanılmalıdır. Sonuç olarak, yapay zeka teknolojisi, gelecekte birçok alanda hayatımızı kolaylaştırma ve geliştirme potansiyeli taşıyan büyüleyici bir alandır. Ancak bu süreçte insanlığın değerleri, etik ilkeler ve güvenlik kaygıları göz ardı edilmemelidir. Doğru kullanıldığında, yapay zekanın insan hayatını dönüştürme gücüne sahip olduğu kesindir ve bu nedenle sürekli olarak ilerlemesi ve geliştirilmesi gereken bir alandır. Yapay zeka hakkında bazı temel gerçekleri. 1. Öğrenme yeteneği. Yapay zeka, makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi tekniklerle sürekli olarak kendini geliştirir. Bu, veri setlerinden ve deneyimlerden öğrenerek zamanla daha iyi sonuçlar elde etme kabiliyetine sahiptir. 2. Algılama ve tanıma. Yapay zeka, görüntü, ses, dil ve diğer veri türlerini algılayabilir ve bu verileri işleyebilir. Nesneleri tanıma, konuşmayı anlama ve doğal dil işleme gibi yetenekleriyle insan benzeri becerilere ulaşabilir.
Üçüncü, büyük veri analizi. Yapay zeka, büyük miktarda veriyi hızlı bir şekilde analiz edebilir ve desenleri, ilişkileri veya öngörüleri tanımlayabilir. Bu, çeşitli sektörlerde daha iyi kararlar alınmasına yardımcı olabilir. Dördüncü, otomasyon. Yapay zeka, tekrarlayıcı ve rutin görevleri otomatikleştirme potansiyeline sahiptir. Endüstriyel süreçlerden müşteri hizmetlerine kadar birçok alanda iş gücünü rahatlatıcı bir etkiye sahip olabilir. 5. Etik ve güvenlik. Yapay zeka teknolojisi kullanılırken etik kurallar ve güvenlik önlemleri çok önemlidir. Özellikle veri gizliliği, önyargı ve insanların güvenliği gibi konularda dikkatli olunmalıdır. Yapay zeka, büyük bir potansiyele sahip olmasına rağmen henüz tam anlamıyla insan zekasını taklit edebilecek seviyede değildir. Ayrıca, yapay zekanın insanlığın faydasına kullanılmasını sağlamak ve potansiyel risklerini etmek için sürekli olarak araştırılması, geliştirilmesi ve düzenlenmesi gerekmektedir. Yapay zeka, bir kişi tarafından icat edilen veya keşfedilen bir teknoloji değildir. Yapay zeka, uzun bir süreçte birçok bilim insanının ve araştırmacının katkılarıyla gelişen bir alan olarak ortaya çıkmıştır. Yapay zeka kavramı, İlk olarak 1956 yılında bir grup bilim insanı tarafından bilişim konferansında ortaya atıldı. Ünlü bilim insanları, bu konferansta düşünebilen makineler oluşturma fikrini tartıştılar ve bu kavram yapay zeka olarak adlandırıldı. Ancak, yapay zekanın temel fikirleri ve kavramları aslında çok daha eski zamanlara dayanır. Alan gibi matematikçi ve bilim insanları, 20. yüzyılın başlarında makineleri adı verilen kavramlarla matematiksel bir şekilde düşünce süreçlerini ve hesaplama yeteneklerini ele almışlardır. Bu düşünce süreçleri, yapay zeka alanının temelini oluşturmuştur. Yapay zeka bu tarihi süreçte birçok dönüm noktası ve gelişimler yaşamıştır. 1950'ler ve 1960'lar, sembolik yapay zeka yaklaşımının ön planda olduğu dönemdir.